Zombie Apocalypse.
Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan kanalıma ve Söğüt Ağacı Efsanesi'nin 8. bölümüne. Bölüm 8. May'e iki kez eşlik etmeyi teklif ediyorlar ama May iki teklifi de geri çeviriyor. Bu da sanırım güncellemede gelen son bölümümüz. Tekrar söylemek istiyorum, ben bu hikayeye bayılıyorum. Çok sevdim, çok. Ichiro. Söğüt ağacı eğilmiş uyuyor. Ama dalın üzerindeki bülbül bana göre o ağacın ruhudur. Kino'yu gün içinde birkaç çayhaneyi ziyaret etmişti. Okulun öğrencileri için geisha gösterileri hakkında zar zor anlaşıp şimdi evine dönüyordu. Okula az kalmıştı. Biraz daha ve sokağın başında May'i arayan güvenlik görevlisi görünecekti. Bir başka görevli de sokağın diğer tarafına dikiliyor. Onu ciddi ciddi yakalayacaklarını mı sanıyorlar? Bayan Kinyo? Kadın arkasına baktı, saygıyla eğilip gözlerini kaldırmadan konuştu. İyi akşamlar efendim. Size de. Ağacın gölgesinde duran o kişi kadına yaklaşmıyordu. Sizi çok tutmam, bir soru soracağım sadece. Sor bakalım. Size nasıl yardımcı olabilirim? Öğrenciniz May nereye gitmiş olabilir? Bir adım geriye atan Bayan Kinyo söylediği ilk kelimeyi vurgulayarak cevap verdi. Güvenlik bunu bana sormuştu zaten. Bildiğim her şeyi anlattım. Bayan Kinyo bu adam gibi beyefendileri yalan söyleyerek kızdırmaması gerektiğini bilse de May'e kazık atmak istemiyordu. Korkarım zamanınızı boşa harcıyorsunuz. Şu an nerede olabileceğine dair en ufak bir fikrim bile yok. Yabancı adam pes etmiyordu. Onu sonrasında hiç gördünüz mü? Ah, onu güvenlikten saklamaya cesaret edemezdim. Hiç akrabası var mı? Var galiba. Sumiko, May'in hangi köyden geldiğini biliyordu. Ben ise bunca yıl geçti. Okulumun May gelmeden önce de sonra da çok öğrencisi oldu. Yabancı adam kurnazca gözlerini kıstı. Bayan Kinyo, o kızı buraya sizin getirdiğinizden haberim var. Söyleyin hangi köy? Eyvah. Ay May'i yakalamasalar var. Zaten Katsu'yla da vedalaştı. Çok üzülüyorum. Ichiro Nakamura güzel kıza dikkatlice baktı. Narin bakımlı elleri, tek kusuru olmayan pürüzsüz cildi, zarif duruşu, daha önce hiç görmediği yüz hatları.
Tekrar duygulandım ben. Bu genç kadında bir zamanlar bu avluda oynayan yaramaz kızının eseri yoktu. Neredeyse yoktu. Gözlerini hatırlıyorum. Gel içeri çabuk, ev soğumasın. Ya çok duygulu. Yıllar sonra babasını görüyor. May tanıdık ve aynı zamanda son derece yabancı gelen odayı inceledi. Ne tuhaf. Bir zamanlar evim olan yerde kendimi misafir gibi hissediyorum. Yoldan geldin, aç olmalısın. Neden yalnızsın? Buraya nasıl geldin? Merak etme, her şey yolunda. İçindeki ses alaycı alaycı ekledi. Daha iyi olamazdı. May'in tebessümü iyice sahteleşti. Kızını gördüğüne gerçekten çok sevinen demirci soru sorup duruyor, masaya basit yemeklerini koyuyordu. Genç kız ilk önce okul hayatını anlatmaya başladı. Hikayesi ister istemez Altın Orman Çayhanesi'ndeki ilk gecesine varmak üzereydi. Buraya neden geldiğimi anlatmam lazım. Tüm cesaretini topladı. Burada uzun süre kalmayacağım. Seni ziyaret etmem dışında bir amacım daha var. Neymiş? Bana annemi anlat. Bana gerçeği anlat. Bu benim için çok önemli. Genç kızın bu ricası babasını şaşırtmadı. Adamın yüzü asıldı sadece. Ben hep korkardım bundan, er ya da geç. Baba, şöyle ki May. Demirci ağır ağır iç geçirdi. Ben onu hiç tanımadım. Ne? May kalbi birkaç kere şiddetli bir şekilde attıktan sonra ancak konuşabildi. Her şeyi bilmek istiyorum lütfen. Tabii ki ben her şeyi bilmek istiyorum arkadaşlar. Adam ona öyle başını salladı. Evet, tabii tabii. Bakalım neler olmuş. Genç Ichiro Nakamura ürünlerini götürdüğü panayırdan evine dönüyordu. Hala evli değildi. Annesi açlık zamanında öldü, babası ise içmeye başladı. İşlerini saldı ve kısa süre sonra öldü. O yüzden demirciyi evinde kimse beklemiyordu. Ay çok kötü ya. Atı bir anda endişeli endişeli sesler çıkarıp dereye işaret ettiğinde köye az kalmıştı. Ne var orada? Etrafına bakındı, kulağını kabarttı. Ha anladım, susadın mı hemen? Ichiro kovayı alıp ıslak zeminde kayarak kıyıya indi. Kovayı suyla doldurdu, kaşlarını çatıp bulutlarla kaplı gökyüzünün deredeki yansımasına baktı. Ve şok içinde kovayı suyun içine düşürdü. Ne bu? İnanmıyorum. Suyun içinde yavaşça yüzen büyük bir ağaç kabuğu demircinin önünden geçiyordu. Kabuğun üzerinde ise göz alıcı bir kumaşa sarılı bir bebek vardı.
Ya ben sana kıyamam. Çok tatlı. O da onu evlat mı edinmiş? Oo. Demirci ayakkabısını çıkarıp suya atladı. Hızla yüzerek kabuğa ulaştı. Bebeğin koca gözleri onu sakince izliyordu. Soğuğu hissetmeyen demirci bebeği kucağında tutup at arabasına doğru koştu. Ne bu ya, nasıl olur? Buz gibi oldum, buz. Ichiro dikkatlice bebeğe baktı. Kız çocuğu. Demirci sert eliyle kızın küçük burnuna dokundu. Kız bebek hemen hareket edip uzaklaşmak istedi. Nasıl istersen. Bulduğu bebeği at arabasına koyup üstünü örttü ve ayakkabısını almak için tekrar dereye koştu. Kovayı unutmuştu bile. Sadece etrafına bakınmıştı. Kimse yoktu. Hey! Sessizlik. Nereden çıktı bu bebe ya? Hem de ne tuhaf bir bebe. Ağlamıyor, susuyor, dilsiz mi acaba? Bu yüzden mi terk ettiler seni? Sırılsıklam olmuş adam kesin hasta olacağına emin olup at arabasına atladı. De. At da sahibi kadar heyecan yapıp hızla yola koyuldu. Demirci arkasına bakıp bebeğin çok fazla sarılıp sarsılıp sarsılmadığını kontrol etti. O deride boğulmaman mucize. Seni oraya kim bırakmış olabilir? Kız da olsa bir bebek böyle bırakılmaz ki. Hava birden bozulmaya başladı. Gökyüzü ağır karanlık bulutlar kapladı. Fırtına yaklaşıyordu. Her yer hızla karardı. Demirci dişini sıkıp atını hızlandırdı. At mümkün olduğu kadar hızlı koşuyordu. Şiddetli, buz gibi bir rüzgar esti. Hemen o an bebeğin ağlama sesi duyuldu. O ses acı ve hasret dolu, korkunç bir ulamaya geçip tekrar bebek ağlamasına dönüşüyordu. Ay minik eller. Aa, elindeki şey. Demirci korkuyla arkasına baktı. Bebeğin gözlerinin akan ince gözyaşları dışında bir şey fark etmeyen demirci kendi kendine konuştu. Bu sadece bir rüzgar sesiydi. Soğuk bir rüzgar sesi. Yağmur yağacak veya ilk kar. Şimdi eve varacağız. Karnını doyurup seni ısıtacağız. Her şey güzel olacak. İşte bizim seninle karşılaşma hikayemiz May. Genç kız ellerinin titrediğini saklamak için parmaklarını kilitledi. Senin kızın değilim. Seni öz kızım gibi sevip yetiştirdim. May adamın önünde eğildi. Kısa bir süre sonra demircinin gözlerinin içine baktı. O gün değişik bir şey fark ettiğin oldu mu?
Püf, her şey değişikti zaten, aynı zamanda sıradan da. O gece bölgenin tüm köpekleri deli gibi uluyordu. Kimse uyuyamadı. Uyuyabilen de hep kabus gördü. Sonra her şey birden kesildi. Bir daha böyle bir şey olmadı hatırladığım kadarıyla. Pek huzursuzdum. Hemen ertesi gün seni bulduğum yere geri gitmek istedim. İz veya ona benzeyen bir şey bulmak istedim. İçinde bebek olan bir ağaç kabuğu suyun üzerinde çok duramadığı için seni oraya yakın bir yerde bıraktılar diye düşündüm. Bir şey buldun mu? Ağaç buldum. Eski bir söğüt ağacı. Derenin üst kısmında. O ağacın altında da ölü bir tilki vardı. <gasps> İnanmıyorum. Tilki mi? Evet, zayıf filan değildi. Herhangi bir yarası da yoktu. Ben birkaç kuru dal toplayıp onu orada yaktım. Küllerini de derenin üzerine havada yaydım. Duraksayıp ekledi. Tilkiler hakkında o kadar çok masal var ki. Başta seni dikkatle izliyor, inceliyordum ama sen gayet normal bir kız çocuğuydun. Bütün bunların saçma olduğunu düşünmeye başladım. Şimdi ise sen öyle aniden gelince bir şey mi oldu? Bilmesi iyi olur, kimi yetiştirdiğini bilmeli. Bence bilmeli ya adam. İçinde bir yerde bunu ta o zamanlarda da hissediyordu aslında. Evet, ben bir tilki kadınım. Sessizlik oluştu, sonra demirci sordu. Peki nasıl hiç dönüşmedin kuyruk? Öyle oldu. Korkma, sana zarar vermem. Sana yürümeyi ve konuşmayı öğreten benim May. İstesen de senden korkmam. Beni o tilkiyi gördüğün yere götürür müsün? Tabii. Oraya çok kez gittim. Bütün bu zaman içinde o söğüt ağacı kurumuş gibi hiç yaprak vermeden duruyor. Ama çürümüyor ve kırılmıyor. O ağaç ne canlı ne de ölü. Bunu daha önce hiç kimseye anlattın mı? Oraya neden gidiyorsun? Bunu daha önce hiç kimseye anlattım mı diyeceğim. Soğukluk puanı kazandım. Hayır, sessiz kalmayı becerenler daha uzun yaşarmış. Doğru. Demirci pencereye baktı. Saat geç oldu, uyku vakti geldi. Yorganlar her zamanki yerde. Yarın seni oraya götürürüm. Teşekkür ederim. Eski evin gıcırtı ve hışırtıları kızı uzun süre uyutmadı. May yatağında dönüp duruyor, bir türlü uyuyamıyordu. Düşünceler zinciri onu sürekli demircinin söylediklerine, Sumiko'nun kefenine, okulun önünde gördüğü yaratığa götürüyordu. Kah Katsu ile ormanda koşarken dalların ayaklarına saplandığını gördü. Kah dans edip yelpazesini havaya attığını veya odanın içinde çıkış ararken çırpınan bir kuş gölgesi olduğunu. Uykusunu alamayan May sabah kalkınca yüzünü yıkadı. Hafif kumral saç. Hafif kestane tutamları. Bakayım bu ne kadardı? Tamam, bu güzel çünkü. At kuyruğu siyah. At kuyruğu kestane. At kuyruğu küllü.
Siyah saçlı. Aslında en güzeli bence buydu ama bunu seçeceğim, ne yapayım. Sanırım bu hikayede farklı olarak henüz hiç olmadı değil mi? Daha hiç hikayenin akışını kıyafet ya da saç etkilemedi. Yanlış hatırlamıyorsam. İşte bölümler arasında bu kadar uzun süre geçiyor olması bana bir önceki bölümleri unutturuyor. Zorla kahvaltı yaptı. Köyümüz iyice fakirleşmiş. Buraya gelirken çok sayıda dilenci ve evsiz gördüm. Eyalete ne oluyor böyle? Kuzeye nazaran burada durum çok daha kötü görünüyor. Ah, vergiler sürekli yükseliyor. Yollar haydut, haydut dolu. Arabaları saldırıyorlar. Bu sebeple fiyatlar artıyor. Yazık iyi kalpli demirci. İmparatorluğun generali durumu düzeltebilir diyorlar. Kuzey eyaleti onun doğduğu yer, herkes bilir. Dilediğin gibi orası daha iyi durumda. Dediğin gibi. Ama aslında demirci havada elini salladı. Ne? Yiyecek yok, vergi yüksek, yollar tehlikeli. Neyse ki söylentilere göre başkentte her şey yolunda. Başka türlü olsa şaşardım. Generalin yetkililiği buraya kadar yayılıyormuş. Belki de öyle umutsuz olmamak lazım. Zaman gösterir. Ichiro'nun uzun zamandır kendi atı yoktu. O yüzden dereye yürüyerek gittiler. Yıllarca süren ayrılık kendini belli etti tabii. Baba May'in hatırladığı bir adam değildi artık. Demirci de Geisha okuluna verdiği kızını tanıyamıyordu bir türlü. Birbirlerini hiç tanımadıkları halde doğal davranmaya çalışıyorlardı. Komşumuzu hatırlar mısın? Demirci köydekilerden bahsediyordu ama sohbet akmıyor, duraksıyor, kopuyordu. Çok üzücü ya. Yol boyunca Kitsune o söğüt ağacına ne için gittiğini, ne bulmayı umduğunu düşündü. Orada gidip kendime dair yeni bir bilgi edinmek gibi bir umudum yok ya. Yok ama onun öldüğü yere gitmeden, o toprağın önünde eğilmeden yapamam. Ne kadar saygılılar. Neden bu kadar kötüyüm? Neden nefes bile zor alabiliyorum? Onu hatırlamıyorum ki hiç. Belki de özellikle bu yüzden. İşte geldik. Bu o söğüt ağacı. Demirci ağacı işaret etti. Suyun üzerinde sarkan ince dallar hafifçe sallanıyordu. Tilki tam buradaydı. May sessizce ağacın etrafına dolaştı. Gövdenin yere yakın olan kısmında kabuğun bir parçası eksikti. Açık gri rengi olan leke yara izi gibi görünüyordu. Senin üzerinde olduğun ağaç kabuğu yaklaşık olarak aynı boyuttaydı. Bu ağaç hiç değişmedi. Ne yapacağını şaşıran Ichiro yere baktı. İstersen kal burada biraz. Ben seni yolun kenarında beklerim. Genç kız adama boş boş baktı. Sonra onayla başını salladı.
Tek başına kalan May diz çöktü, gözlerini kapattı. Yumuşak, şefkatli olabilecek en sevecen dokunuş, güven duygusu ve güçlü birinin yanında olması, sıcak tanıdık koku. Bunu gerçekten hatırlayıp hatırlamadığını veya sadece var gücüyle hayal etmeye çalışıp çalışmadığını kendisi de bilmiyordu. Bir zamanlar sahip olduğu her şeyi, elinden alınan her şeyi, Kitsune ağaca sarıldı. O basit kelimeye fısıldadı. Diğer çocukların binlerce kez söylediği kelime. Anne? İnce parmakları çimlerle oynuyor. İnce parmakları çimlerle oynuyor, ağaç kabuğunun çatlaklarını inceliyordu. Yumruklarını sıkıp açıyor, bir şey arıyor gibiydi. Veya birini. Genç kız kendisi bile farkında olmadan söğüt ağacının kökünde kıvrılıp ürkütücü bir şekilde kısık kısık ulumaya başladı. Garip ağaç onu mümkün olduğu kadar soğuk rüzgardan korumaya çalıştı. Gözyaşı veya hıçkırıklar yoktu. May soğuk toprakta uzanıp ince dalların arasında gökyüzüne kayan bulutları izliyordu. Acı zamanlar geçer diyorlar. Belki de insan acıyla alışıyor, acıya alışıyor, onu görmezden gelmeyi öğreniyor sadece. Genç kız sonunda toparlanıp ayağa kalktı ve derede yüzünü yıkadı. Beni insana dönüştürüp kimden saklamak istedin acaba? Onu öldüren kişiden. Sana ne oldu, neden öldün, neden burada, beni ağaç kabuğuna koyup suya indiren kimdi? Sen miydin, neden? Son kez söğüt ağacına bakan May, bir tarafta bekleyen demirciye yaklaştı. Burada kalarak onun da hayatını tehlikeye sokamam. Kararımı uygulama vakti geldi. Çok doğru. Yoluma devam edip şehirde bir geisha okulu ile anlaşacağım. Param var. Birçok şeyin çözümü vardır, paradır zaten. Gidiyorum ben. Şimdi mi? Evet, bir misafirhaneye gitmem lazım. Diğer tarafa yürüyeceğim. Seni geçireyim. Hava kararmadan eve yetişemezsin. Ama sen kız başına yalnızsın. Buraya bir şekilde geldim ama. Demirci karşı çıkmadı. Boğazını temizledi. Bir şey daha var. Dün bunun açıklamasını bir türlü yapamadım. Neyse. Al bakalım. Ichiro kıza elini uzattı. Avucunun içinde bir madalyon vardı. Ne kadar güzel bir madalyon. Al. Bu çok pahalı bir eşya. Madalyon incelerken üzerindeki yazıyı fark etti. Burada benim ismim yazıyor. Yoksa onun mu? Evet, bu madalyon seni bulduğumda üzerindeydi. Daha önce onu sana veremezdim, çaldırır veya kaybedersin diye korkuyordum. Onu neden satmadın? Onu benim için sakladığın için teşekkür ederim. Onu neden satmadın diyeceğim.
Ne kadar baba gibi sevmiş gerçekten kızı ya. Adam iç geçirip kızın gözlerinin içine baktı. Cesaret edemedim. Basit bir demircinin öyle süs eşyası mı olurmuş? Bir yerden çaldığımı zannederler veya benden çalarlar diye korktum. Belki de bu madalyonu bebeği bulan kişiye çocuğa baksın diye bıraktılar. Sen bana baktın zaten. Bence de ya. Adam gözlerini kaçırmadı. Sonra da Kinoya Hanım'a verdin. Karşılığında para alıp. Ama madalyonu satmadın. Orada daha iyi olacağını düşündüm. Genç kız kaşını kaldırdı. Emin misin? Evet, şimdi nasıl olduğunu görüyorum. Sağlıklı, güzel ve güçlü bir kadın oldun. Kızın ses tonu buz kesiyordu. Beni tanımadığın insanlara verdin. Eğitim kısmını beceremeseydim erkekleri benimle eğlendirmek zorunda kalacaktım. Kimseye lazım olmayan bazı kızlar bunu yapmak zorunda kalıyor. Köydeki kadınlara bir bak, onlar gibi yaşamak ister miydin? Ben böyle karar verdim ve aldığım karar doğruydu. May. Efendim. Seni gördüğüme sevindim. Ben de baba, ben de öyle Bay Ichiro. Ne kadar itici bu ya bu cevap. Adam ona bakmış etmiş. Tabii ki baba diyeceğim. Ben de baba. Tilki olmam onun suçu değil. Başka biri olsa o pahalı madalyonu alır, bebeği oracıkta bırakırdı. Bu adam fakir bir köyün sıradan demircisi. Kesin benim yüzümden bir sürü zorluk yaşadı. Daha görüşür müyüz? Mutlaka. Ardıç Kuşu Misafirhanesi, Güney ve Kuzey eyaletini birleştiren yolun kenarındaydı. Aynı yol başkenti ve Mei ile Katsu'nun kaçtığı şehri birleştiriyordu. Genç kız içeri girer girmez sarımsak ve yanmış balığın yağı kokusunu aldı. İs içinde olan tavanın altında bütün bir sinek uykulu uykulu uçuşuyordu. Büyük bir sinek. Kamburlaşıp kafasını iyice indiren kız masalardan birine geçti. Sipariş verdikten sonra hizmetçiyle konuşup güneye giden kervanın bu akşam veya yarın sabah geleceğini öğrendi. Tüccarlar o kervanı bekliyormuş. Harika, arabacılarla anlaşmak zor olmayacaktır. Kervan dediğim bir iki at arabası değildir. Güvenliği de vardır. Şehre varınca bir şekilde hayatımı kurarım artık. Genç kız hizmetçinin getirdiği tofu peynirine dokunmadan bambu çubuklarını bir tarafa bıraktı. Orada beni kimse bulamaz. Başka seçeneğim var mı? Başka seçeneğim var mı diyorum. Yok. Pek iyi bir büyücü değilim zaten. Soğukluk puanı kazandık. Annemin neden öldüğünü bile öğrenemedim. Beni neden insana dönüştürdü? Bunu onun yaptığından eminim. Diyelim ki tilki yavrusu olarak kaldığımda kimsenin beni kurtaramayacağı içindir. Ama bu kadar pahalı bir madalyon, bu kadar pahalı bir eşya karşılığında bana herhangi bir aile bakardı zaten. Fakat onun yerine ağaç kabuğunda dereye bırakıldım. Sumiko Hanım güvenlik görünümündeki yaratık.
Bence son gücüyle, yani ölmek üzereydi, son gücüyle onu dereye bıraktı annesi. Tekrar tilki olduğum için mi oluyor bütün bunlar? Doğru cevap dilin ucundaydı sanki ama genç kız o düşünceyi yakalayamadı çünkü birinin ona aşırı dikkatli bir şekilde baktığını hissetti. May çaktırmadan etrafına bakındı. Küçük esnaf var, var hep. Fiyat ve vergi konularıyla meşguller. Köşede oturan o herifin de kimseye baktığı yok. Koca şapkasının üzerine indirmiş. Kestiriyor muhtemelen. Girişe yakın oturan şu ikisi ise bana bakıyorlar gerçekten, bir şeyler konuşuyorlar. Ne iğrenç tipler. Köylü değiller ama seyyar rahiplere de benzemiyorlar. Herkesin oturduğu salonunda bana kimse bir şey yapmaz ya, etraf kalabalık. O iki heriften biri diğerine göz kırptı. Birinci herif. İkinci herif çürümüş dişlerini gösterdi. Hey. İkisi de kalkıp masaların arasından geçerek Kitsune'ye yöneldi. Genç kız başını indirip istemsizce gerildi. Önüne iki gölge düştü. Başlıyor. Şuracıkta tilkiye dönüşmesem keşke. Nereye böyle hanımefendi? Buralar hiç tekin değildir. Sesleri kısık ve kabaydı. İlk olanın burnu kırık olduğu için sesi pek fenaydı. İkisi de izin sormadan kızın karşısına oturdu. Bu ne yüzsüzlük ya? Etrafı ucuz içki, ter ve nefret kokusu yayıyorlardı. Güvensizlik olmaz, hele kadınsan, hele yalnız ve güzel bir kadınsan. Aynen ama biz seni belli bir meblağ karşılığında istediğin yere bırakabiliriz hanımefendi, bir de para alacaklar. İğrenç iğrenç sırıttılar. Ha, paran var mı? Genç kız son derece konsantre olup sadece önüne bakıyordu. Tilki olma, önemli olan bu, tilki olma. Sağır mısın? Soru sorduk kibarca. May yavaşça cevap verdi. Nefes alıp cevap verdi. Param yok. May baştan aşağı şehvetli bakışlar süzdü. Olsun, hiç sorun değil, anlaşırız belki. Ya sizinle anlaşmak isteyen kim ya? Aynen. Sırıtmaları daha da iğrenç bir hal aldı. Etrafta olan insanlar hiçbir şey olmuyormuş gibi gözlerini kaçırıyorlardı. Kitsune gözleriyle andıç kuşunun sahibini buldu. Adam umursamaz bir tavırla ona sırtını döndü. Hemen şimdi anlaşalım işte. Sanmıyorum. Bize ne? Genç kız onlara soğuk bir bakış attı. Bazı seçimlerin yapılması için tutku veya soğukluk ölçümlerinin yüksek olması gerekmektedir. Ne bakıyorsun be? Oo, 16 var bende soğukluk, onu istiyor. İyi bari. Hastaymışsın gibi yap. May zorla öksürdü. Ke ke. Çaktırmadan yanağını ısırarak kanattı. Nasıl yanağını ısır? Ağzını kıyafetin kenarıyla sildi. Kumaştan kalan kan lekesini gösterdi. Hastayım ben, tedavi olmak için şehre gidiyorum. Size de mi bulaşsın istiyorsunuz?
Veremli mi bu? Korkuyla geri sıçradı. Boş ver gidelim. Risk alın ya, yakında ölürüm belki. Kız tekrar heriflere baktı. Pislik. May cevap vermek yerine tekrar öksürmeye başladı. <coughs> Herifler aceleyle dışarı çıktılar. Bravo May. May'e bakın, çok akıllıca. May çok inandırıcıydı. Herifler ona kandılar. May rahatlayıp iç geçirdi. Huh, kurtuldum. Diğer müşteriler kıza yan yan baksa da bir şey anlamadılar sanki veya anlamamış gibi yaptılar. Kimse beni buradan kovmayı düşünmüyor galiba. Genç kız yemeğini bitirmeye çalıştı ama iştahı tamamen kaçmıştı. Tabağını ittirdiği an köşede duran adam ayağa kalktı. Şapkasını çıkarıp kızın yanına yaklaştı ve başını hafifçe eğip onu selamladı. Ronin, bu ilk bölümdeki çocuk. Bunun burada ne işi var? Hanımım? Merhaba efendim. Yaptığın seçim Ronin'le olan ilişkiyi etkilemiştir. Neden? Harika bir gösteriydi. Adam gülümsedi. O iki heriften kurtulmayı çok iyi başardın. Genç kız şaşırarak cevap verdi. Teşekkür ederim. Geishaların bu tür eğitim aldığını bilmezdim. Yemeğin bittiyse... Ya başına bir şey gelse Ronin onu kurtaracakmış zaten. Savaşçı tabağını işaret etti. Konuşabilir miyiz? Evet, niye olmasın ki? Güzel. Burada değil ama çıkalım. Evet arkadaşlar, anladığım kadarıyla Kazu'nun sahneleri buraya kadardı. Bundan sonra Ronin'le devam edeceğiz diye düşünüyorum ama ben Kazu'yu görmek istiyorum ya. Ronin dışarı çıkar çıkmaz konuştu. İsmim Masamune Arai. Seni çok aradım Tilki Kadın May. Tilki Kadın May? Sen nereden biliyorsun? Ya en sevdiğim oyunlardan birini <laughs> de burada bitirdik. Yani güncellemede gelen yeni bölümleri bitirdik. 11 soğukluk puanı kazanmışım. Bir bölümde mi ya? Yo, bu bölümde hiç öyle bir şey olmadı. Nereden geliyor bu kadar puan anlayamadım. 4 inci tilki. Tamam. Evet, bu bölümü de burada bitirdik. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz likelamayı lütfen unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone de olursanız beni mutlu edersiniz. Ve bu arada Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. İnteraktif Oyun Instagram'da. Orada da takipçi sayım arttıkça paylaşım yapacağım. Daha fazla paylaşım yapacağım yani ama bir türlü artamadı. <laughs> Teşekkür ederim her şey için. Hoş kalın ve kendinize iyi bakın.